Bugün bir kalem etek giydim. Üstüne gömlek giydim. Şöyle göstereyim. Dar bir kalem etek. Çok güzel biliyorum. Çok güzel. Bir de canlı görseniz daha bir bayılırsınız tabii. Ondan sonra <laughs> kendimi överken bendim. Öyle yani. Güzel bir gün diliyorum. Sizi kocaman öpüyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Bay bay.
Dönönönüm. Gene karşınızdayım. Bak suratımda BB'm var. Kendi markam, ayıptır söylemesi. Bu arada en açık rengi sürdüm. Extra light. Hazır mısınız? Şu bembeyaz yanağımı birazcık bronzlaştıralım. 1, 2, 3. Meyhanede sarhoşum bu gece. Aşığım aşık çal bu gece. Kocamla yemeğe gideceğim de böyle biraz. Ay kız, uzun zamandır makyaj yapmıyorum. Yani benim makyajımdan kastım kirpik altına da kahverengi şey işte. Şimdi bak buna bakalım. Bak. <laughs> Bak. Asla sürmeyi beceremiyorum ya. Vallahi ya. Bak o bembeyaz yanağım ne hale geldi, gördün mü? Şurayı görüyor musunuz? Şimdi biraz daha kontür olsun diye alın bölgesine şunu dağıtayım. Allah'ım makyöz oldum ya Rabbim ya Resulallah. Makyajda da anlamayan kadın. <laughs> Bu kadar da açık sözlüyüm bak. Bak hiç kızıllık yok. Hiç. Bir de bunu bronz tenizde falan düşünsenize. Siz fırçayı değiştireceğim şimdi. Başka fırçayla dağıtacağım birazcık. Ben gidiyorum. Hazırlanacağım. Çok güzel olmam lazım. Dikkat edin kendinize. Bak. Aa, dur dur nereye? Aa, şurayı görüyor musunuz? Şimdi biraz daha kontür olsun diye alın bölgesine şunu dağıtayım. Allah'ım makyöz oldum ya Rabbim ya Resulallah. Makyajda da anlamayan kadın. <laughs> Bu kadar da açık sözlüyüm bak. Bak hiç kızıllık yok. Hiç. Bir de bunu bronz tenizde falan düşünsenize. Siz fırçayı değiştireceğim şimdi. Başka fırçayla dağıtacağım birazcık. Ben gidiyorum. Hazırlanacağım. Çok güzel olmam lazım. Dikkat edin kendinize. Bak. Aa, dur dur nereye? Aa, sakın bir yere gitmeyin. Bak. Bak. Göz kapağıma bak.
Bir de buna bak. Daha ne yapayım? Gerçekten kendimi çok seviyorum. Şimdi geriye dönük izleyebilirsiniz. Önceden nasıl, şimdi nasıl? Hadi bakalım ben hazırlanayım. Güzelce şıkır şıkır giyineyim. Dikkat edin kendinize. Kızlar, kapıda ödeme var. Biliyorsunuz set halinde aldığınız zaman bunu da setin içine koymuştum. Geriye iyi günlerde kullanın. Benim ismimi taşıyan Selin Beauty ürünlerini. Bay bay. Hemen yurt dışı linkini de koyayım değil mi? Yurt dışından Selin Beauty ürünlerini almak isteyenler için. Orada depomuz var. Bu sayfaya link koyuyorum. Selin Beauty EU sayfasından zaten ulaşabilirsiniz. Orada da %50'ye yakın indirim var. Herkes efendim 15 Kasım'ı bekliyor.
Evet, hazırlıklar tamamlanıyor.
Evet, Selin Beauty Center için inşallah.
Hayırlısıyla
Ne zaman hazır olacak?
15 Kasım'da hazır olacağız.
İnşallah.
Duyurularımızı yapacağız.
İnşallah.
Hayırlısıyla başlıyoruz. 41 şanslı kadınla buluşmaya.
Hanımefendi. İnşallah. Vallahi ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Franchising şirketimiz bununla ilgileniyor. Tüm illerde Selin Beauty Center'lar açılacak. Mail paylaşacağız. O maile zaten mail atacaksınız. Franchising ücretlerini öğreneceksiniz. Franchising ücretlerine göre ondan sonra her ilde, Ankara, İzmir başta olmak üzere, Bursa olmak başta üzere bütün illerde hemen hemen olacağız inşallah. İstanbul için de olacak. İstanbul'un hepsini ben tabii yapamayacağım için İstanbul için de bırakacağız. Ay çok şanslı, çok şanslısınız.
Yurt dışı da olacak değil mi Efra Hanım? Tabii.
Akınal Bella. Danananam. İçi kürklü ve inanılmaz rahat terliklerim. Ay bunlar da indirime girmiş ya. Eva kalitesiyle bu arada üretildi. Bayılacaksınız indirimde. Bence hemen sayfa yukarı kay. Çok merak ediyorum. Mesela tight modelini kim buldu? Hani ben tight, mesela klimayı kim buldu diye baktım Google'dan da tight'a da bakacağım. Eğer ölmüşse gerçekten, yani o kadar çok tight giyiyoruz ki bir de sevdiğimiz tight'ı üstümüzden çıkarmıyoruz. Nurlar içerisinde yatsın inşallah. Yaşıyorsa da Allah sağlıklı ömürler versin. Bakar mısınız bu saten markanın bir tight'ı? Yani sizi de inanılmaz tebrik ediyorum. Şu an Trendyol'da da çok güzel indirimi var. Resmen toparlıyor. Kalça ve basen kısmı da aynı şekilde. Oo, çok güzel ya. Muhteşem. Hafif de parlak. Ay çok beğendim ya. Ben bundan şu an buna mesela 2-3 tane daha alabilirim. Şu kafam rahat eder. Çünkü ne zaman sıkışsak hemen tight giyip çıkıyoruz değil mi? İşte onlardan bir tanesi bu. Gerçekten severek kullanacağınız tight'lardan bir tanesi kızlar. Hadi bakalım, hazır bu indirim varken bu tight asla kaçmaz. Haberiniz olsun.
Denizciğim seni de gösterebilirim değil mi tanıtımda? Daha iyi, hadi o zaman bir şimdi soruları ayarlayalım, geliyoruz.
Tabii ki. Seve seve.
Bu storyleri lütfen hızlı hızlı atlamadan sakın geçmeyin. Denizciğim nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Öncelikle Madelep'le. Bu arada hala %50 indirim devam ediyor. Ben link bırakacağım. Siz kapıda ödeme alabilirsiniz. Ama alacak olanlar ben anlatıyorum ama bazen sorularınız oluyor. Buradan da dinleyebilirsiniz. Ben bu sayfaların birçoğuna link koyacağım. Kapıda ödemeyle alabilirsiniz. Trendyol'dan da zaten Trendyol için de link bırakırım. Oradan da girer alırsınız. Şimdi tek tek hangi ürünleri nasıl kullanacağımızı size anlatacağız. Öpüyorum. Öncelikle yağlı ciltlerden konuşacağız. Ben kuru cilde sahip olduğum için Madelep'i her gün kullanabiliyorum. Ama yağlı ciltleri olanlar, Denizciğim söyle.
Yağlı ciltler haftada 2 veya 3 kez kullanımları yeterli oluyor ve sonuç alıyorlar.
Yoksa sivilce çıkabilir değil mi?
Aynen öyle. Sivilceye yatkın olabiliyor yağlı ciltler.
Madelep ve leke kreminden bahsediyorum. Yani buralarında lekeleri olan hanımefendilere söylüyoruz.
Aynen öyle. Gece yatarken beyazlatıcıyı kullanıyorlar. Kuru ciltler karıştırabiliyor ama yağlı ciltler bunu gündüz bir kere kullansın.
Ama sabah kalktığınızda ikisini kolajen kremiyle 50 faktörü mutlaka sürün, öyle evden çıkın.
Aynen öyle. Güneş çok önemli lekede.
Madelep'i de yanınıza. Evet, o Madelep'i de öğlenleyin sürersiniz. Cildiniz yağlıysa, ama kuruysa gece yatarken de Madelep'i sürebiliyorsunuz. Serumu ne yapacağız peki? Benim aşık oldum.
Serumu da serum da akşam veya gündüz fark etmiyor. Bir kez kullanım sağlayabiliyorlar.
Serum zaten kaymak gibi.
Ama temiz cildi olması gerekiyor.
Evet, temiz cilde değil mi? Ben arada sırada çantamda da taşıyorum zaten. Denizciğim sana teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Gerçekten lütfen düzenli kullanacaklarsa alsınlar değil mi Denizciğim?
Kesinlikle çok önemli düzenli.
Lütfen düzenli kullanın. Bu arada eşek sütü sabunu var. Eşek sütü sabunun ne olduğunu bilenler zaten hemen VLab'den görüp alıyorlar. Hiç konuşmuyorum bile. Aşık olacağınız bir sabun. Şimdi Deniz getirmiş, konuşurum zannetmiş ama ben hiç tanıtmıyorum bile, konuşmuyorum. Çünkü eşek sütünü bilen alıyor. Bilmiyorsanız Google'a yazın eşek sütü sabunu ne işe yarıyormuş cilde. Ondan sonra siz de alırsınız zaten. Kepeği olanlar da üstüne 9 yazan şampuan.
Sentelin şampuan.
Evet, onu alın. Sedef ve egzama deri problemi olanlar için aslında o, ama kepeğe de inanılmaz iyi geldiği için, bu da deri problemi olduğu için siz de çok memnun kalacaksınız. Ben VLab'in Instagram'ını ve kapıda ödemesi olan Instagram'ını paylaşıyorum, linki paylaşıyorum. Buradan direkt alabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, düzenli kullanın, cildinize iyi baktığınız sürece dünyanın en güzel kadınısınız. Bay bay. Buraya da Trendyol'un linkini paylaşayım. Trendyol'dan da almak isteyenler de bu linkten alsınlar. Üstüne 9 yazılı şampuanı koymayı unutmuşum. Biraz önce söylediğim kepek için olan şampuan da bu. Bu çok iyi geliyor. Yurt dışından almak isteyenler için de buraya link koyuyorum. Bu da VLab'in EU sitesi. Buradan da gene %50'ye varan indirimlerle yurt dışından da dünyanın her yerinden de buradaki sayfadan alabilirsiniz. Sizi kocaman öptüm.
Aşkım bir gösterebilir misin? Bir dakika dur. Kadındayız. En çok satanlara girdik. Görüyorsunuz sadece tek kozmetik ürünü Madelep. Aşağı inelim. Sadece kıyafet var. Komple Trendyol'da en çok satan Madelep. Kozmetiğe girelim.
O da birinci sırada.
Orada zaten en çok satana girdik. Burada Madelep var. 4. sırada.
Beyazıtçı.
BB kremim nerede ya?
Burada.
Orada. Onlar da burada ilk sıralarda. Ne güzel ne mutlu.